Make a cup of coffee for your head. I get you up and going out of bed.
And I don't stay awake for too long. Don't go to bed. I make a cup of coffee for your head. I get you up and going out of bed. And I promise that one day I'll feel fine. And I promise that one day I feel alright. And I'll make a cup of coffee with the right amount of sugar, how you like it. And I'll make a cup of coffee with the right amount of sugar, how you like it, how you like it. Don't know how long I'll stay for. It's okay, I'll knock on your door. Won't you come down and get me? I like it when you hold me tight.
Arkadaşlar selam, kampımızın 29. gününe hoş geldiniz. Neredeyse bir ay olacak yani, bir aydır hem video atıyoruz hem her gün deneme çözüyoruz falan, yani fena. Ya şu bir ay değil de son 2 ay aslında böyle yapsaydık var ya, yani şu anda acaba olur mu acaba olmaz mı kafasından ziyade acaba şu üniversite mi acaba bu üniversite mi diye düşünebilirdik. Her neyse bugün saat 3 gibi uyandım. Bayağı yine geç uyandım yani alarmı erteleye erteleye. Aslında uyandım sanıyorum. Saat böyle 1'de kalkacaktım, hani 2'de denemeye başlayacak. Alarmı hatta kalktım, baktım, dokundum, oturdum falan sanıyorum. Bunların hepsi rüyamda olmuş. Bu sefer KR Akademi'den şöyle şöhretler karması arkadaşlar. Bu TYT'sini yarın çözmeyi planlıyorum. Bu da AYT'sini oldum. Yani sorular böyle nasıl desem, fen kısmı tamamen ÖSYM tipi deyip oraya geçebiliriz. Ama matematik kısmında o artık böyle integraller, türevlerde falan var ya, artık kafam ağrıdı. Yani o kadar kafa yürütmek zorundasın ki sorular üzerine, yani düşünmek zorundasın. Ya hani soruya bakıp ah bu böyle yapılıyor falan diyemiyor. Soruya doğru yerden yaklaşman gerekiyor. Her neyse şöyle bu sefer optiğe işaretledim. Yani en son ÖSYM sınavında optik kullanmıştım. Bir garip geldi açıkçası. Ama bundan sonra şöyle yapıyorum. Böyle soruyu işaretledikten sonra yan tarafına şöyle şunun üzerine sadece şöyle bir nokta, ama şöyle azıcık bir çizgi atıyorum. Ondan sonra döndükten sonra hepsini yuvarlak içine tekrar karalıyorum. Böyle karala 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 sonra git karala karala. Yok yok böyle istemiyorum ben. Direkt üzerine hemen böyle çıt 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 yapacağım. Her neyse deneme üzerinden biraz da bahsedeyim. Şöyle sorulardan bahsedeyim. Fen kısmı dediğim gibi tamamen ÖSYM tipiydi. Böyle hani momentum vardır, aman tork vardır ya, hani şöyle bir çevirme vardır, bir de tam şöyle çevirme vardır. Hani yukarıya doğruysa açıyor muyduk, kapatıyor muyduk falan, yani bak dip bilgi ama çok güzel. Ya böyle hep küçük küçük yerlerden gitti. Bu arada netimi söyleyeyim. Yani netimi söyledikten sonra konuşalım. Ondan sonra niye Beytullah şey yapıyorsun denmesin. Arkadaşlar netim kötü. Normalden 10 net aşağı geldi. Hatta 10 da değil. Belki 8-10 net aşağıya geldi. Açıkçası limit türev integralden falan ben hep puan topluyordum. Biliyorsunuz oradan 8-10 net falan yakalamaya çalışıyordum. Bunda galiba 1 net falan yakalayabildim. Yani hep net getiren yerden hiçbir şekilde net gelmeyince oradan patates olduk. Ama şöyleydi. Sorularla uğraştım, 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 yapamadım gibi değil. İşte benim en çok korktuğum şey Bir soruya baktıktan sonra sorunun senden ne istediğini anlamıyorsun, yorumlayamıyorsun ya, işte o zaman patlıyorsun. Demek ki orada belli bir bilgi eksikliği var. Yani soruların hepsi böyle daha önce görmediğim tip sorulardı. O yüzden gayet mutluyum yani bu soruları yapamamaktan veya daha, pardon yanlış cümle kurdum. Şöyle söyleyeyim. Bu soruların çözümünü öğreneceğim için mutluyum diyebiliyorum. Her neyse şu anda nette şöyle bakayım. Netleri şu anda hop ekrana verdim. 37 net yaptık totalde. Matematik bizi bayağı bir kötü etti. Hadi fizik, kimya, biyolojiden hani fen kısmından da genel olarak bir 5 net aşağı yaptık. Bunun nedeni biyoloji. Biyoloji bizi patlattı. Ya biyolojide de böyle yapamadığım sorular böyle tamamen bilgi eksikliğinden gitmedi. Hep böyle ya aslında bilgi eksikliği de yani hep böyle iki şık arasında kaldığım için patladı o sorular. Orada bayağı bir üzüldüm. Yani bakıyorum gerçekten ya ben bu soru hakkında hiçbir fikir yürütemedim gibisinden bir soru yok. Böyle hep iki şık arasında kalmışım. Hep oradan patlamışım. Ha, sorular zor mu? Bence zor değil. Hani hep aynı kelimeyi kullanıyorum ama ÖSYM kıvamında böyle hep sizi arada bırakıyor falan fıstık işte. Hani şu matematikten de bahsedelim. Logaritmadan 3 tane soru çıktı. Bir tanesini yaptım, 2 tanesini yapamadım. Yani işaretlemedim bile. Şimdi en kötüsü normalde integral benim en iyi olduğum yer. İntegralde 4 tane soruda 1 doğru 2 yanlış 1 boş. Bayağı kötü geldi. Yani aslında 3 tane soruda sayılarıyla uğraştım. Bir tanesinde böyle bayağı bir uzun bir soruda onu hadi çözebildim de 3 tane soruda bayağı kötü oldu. Türevden 4 tane soru çıktı ve 1 doğru 1 yanlış 2 boş. Burası da çok kötüydü. Onun haricinde bir tane süreklilikten yanlış yaptık. Yani aslında matematik bayağı bir rezil geldi. Ay sinir bozucu ama bu saatten sonra da artık sinir, aman kötü net yaptım diye de üzülmezsin ya. Yani artık öğrenmeye çalışıyoruz yani. Bundan bir ay önce veya bir ay değil 2 hafta önce olsa falan üzülürdüm ama şu anda üzülmüyorum. Zaten sınavı şu kadar kalmış. Ya arkadaş netlere bir üzülsek var ya, yani üzülmekten sınav olamayız o derece. O yüzden üzülmemeyi tercih etmeye çalışıyorum. Genel olarak deneme güzeldi. Tekrardan şöyle göstereyim. KR Akademi'nin Şöhretler Karması kitabını aldım. Bunları tahminimce bu hafta içerisinde bitirmeye çalışacağım. Yani güzel güzel oradaki soruları görmek için aslında biraz açım, öyle söyleyeyim. Her ne iyiyse. Bugün de böyle geçiyor vallahi. Yani bugün aslında şu anda kaç saatteyiz derseniz 3 saat, 4 saat, şu anda 4 saatteyiz. Tahminimce bugün de 7 saate yuvarlayacağız. Ondan sonra kapatacağız. Ben şimdi şöyle güzel bir mola yapayım <laughs> öncelikle bir yarım saat kadar. Çünkü yani deneme olmaktan gına geldi ya. Artık o denemenin o kadar uzun sürüyor ki. Yani eskiden ne güzel şey yapardım böyle. 50 dakika çalış 10 dakika mola, 50 dakika çalış 10 dakika mola. Şimdi hak getire. Bir oturuyorsun masaya 3 saat, bir oturuyorsun 2,5 saat. Ay, nerede o pomodorolar? Neyse dostlarım, analizleriyle devam edelim bunların. Ondan sonra akşam da biraz konuşur, sohbet ederiz. Neredeyse bir ay olacak ya, bir ay. Hadi kaçtım ben.
Yok mola yok. Mola yok. Mola yok. Sonuna kadar gideceğiz. Hayır. Devam ki. <laughs> Sabaha kadar devam. Hayır, ara vermeyeceğiz. Devam.
Yürüdüm bana yol
Gözlerinin en içini de kan bürümüş. Bilmem ne diyor bana, anlamadım, çok zor. Yanmadım kimseye, dert bir yana, sen bir yana, dünya al bu sana. Son sözleri unut, onu at kenara, söz ver. Bir bilsem ah, yanlış zaman ki yalnızım tam ortasında dünya, bin bir yalanla dolana dolana dön. Bir bilsem ah, yanlış zamanda ki yalnızım tam ortasında.
Selam, ne haber? Arkadaşlar bugün de bitti. Ya içimde bir böyle bir şey var. Neydi onun adı? Bir burukluk ne demek bilmiyorum da yani çok güzel geldi şu anda ağzıma. Burukluk var şu anda içimde. Sona yaklaştık ya. Şimdi size bir şey itiraf edeceğim. Belki bana bunu dediğim için kızabilirsiniz ama ben YKS serüvenimin genel olarak beğendim. Yani insanlar hep diyor ya iğrenç, kötü falan fıstık. Şunu düşünebiliyorum, bundan 5 sene, 5 sene demeyelim de hadi 10 sene, 12 sene sonra belki gerçekten en azından evet o dönemler bir şey için çabalıyordum diyebilirim. Yani insanın gerçekten bir şey için uğraşması, bir çaba vermesi hayata bağlıyor ya. Ya hatırlıyorum bundan birkaç sene önce tek isteğim eve gidip oyun oynamaktı ama şimdi hayal kurabiliyorum ya. Böyle bir şey var gerçekten, netler artıyor. İş düşünüyorsun. Ya sadece üniversite kazanmak değil ki. Üniversite kazandıktan sonra üniversite hayatın o 4 sene 5 sene nasıl geçecek? Ondan sonraki meslek hayatın falan bir sürü çok şey düşünüyorsun. Yani bunlar aslında bence birey yapıyor ya. Gerçekten böyle o çocukluk küçüklükten alıyor seni, birey yapıyor. Yani sadece bunları düşünebiliyor olman bile bence kaliteli güzel bir şey. Yani aslında ben bu serüveni genel olarak o yüzden sevdim. Bana çok renkli geliyor. Yani ne kadar çaba verirsen karşısında alıyorsun. TYT adına değil bu arada. <laughs> Yani sadece AYT sınavını düşünürsek öyle. Bugün kaç saatte kapadık dersek 7 saatte kapadık arkadaşlar. Yani yeşil olmadı. Bu aralar zaten çok da kasamıyorum açıkçası. Biliyorsunuz uykudan ötürü. Yani keşke sabah böyle enerjik kalkabilsem. Ya tamam, hayat güzel değil. O anlamda enerjik kalkamıyorsun. Hayat güzel değil dediğim hani şu anlık diyelim. Perdedeki güvercin, yalıdaki çapkın falan diye kalkamıyoruz. Ama en azından bir istekle kalkmak istiyorum ya. Belki normal bir ders çalışsak kalkabilirim. Hani o dersi öğrenmeye çalışırım. Ya ama baktığın zaman deneme oluyoruz. Yani o denemeyi olurken o halle bir girersen, zaten o kadar kötü bir halle girersen 10 net aşağısına yapacaksın. En az. Her neyse biraz konuşasım varmış. Daha konuşmayacağım. Ya yorumlarda görüyorum niye sırıtıp duruyorsun diyor. Ya arkadaşlar yani bakın hiçbir şey yapmasam bile zaten sırıtıyorum bak. Yüzüme bakın.
Bak buralar, şuralar var ya şuralar. Hani şöyledir ya normalde bak. Şöyledir ya. Bak şuralar kesikli. Bu son bir haftadır yüklediğim videolarda hani bildiğim vlog gibi sadece konuşuyorum yani. Hiç ders, doğru düzgün ders koymuyorum bile. Eskiden ne güzel böyle gün başına neler yapacağımı yazardım. Ondan sonra onları tiklerdik falan böyle. Çok güzel geçerdi. Ay bir konuşasım var bugün ya. Böyle hep bir şeyler konuşasım var ama böyle hepsi böyle çok ağır felsefik konular gibi geliyor. O yüzden çok da hani ne desem kafa açmak istemiyorum. Kafa açmak ne demek ya? Bu aralarda bilmediğim bilmediğim şeyleri söylemeye başladım. Kafa açmak mı? Buruklukmuş. Burukluk diye kelime mi var? Merak ettim. Burukluk. Evet, burukluk yazınca bir şey çıktı. Ekşi Sözlük. Şöyle girelim. Burukluk. Buruk olma durumu. Hadi ya. Ciddi misin? Evet, denmiş ki insanı çaresiz bırakan bir duygu. Burukluğun sebebini bilsen de bir şey yapamıyorsun ki. Burukluğun olduğunu biliyorsun. Neden böyle hissettiğini biliyorsun. Artık sıkıldığını ve böyle hissetmek istemediğini biliyorsun. Aynen öyle. Ama elinden bir şey gelebiliyor mu? Hayır. Öyle bir şeyi bilen halinle oturup kalıyorsun. Vallahi öyle. Her neyse ben biraz böyle konuşasım varmış. Böyle bıdı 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 çok konuştum. Daha canınızı sıkmayayım hiç boşuna. Yarın yeni bir gün bizi bekler. Hadi bay bay, görüşürüz.